Merhaba, hepinize iyi akşamlar. Bugün üç Ekim iki bin yirmi iki. Eğitim Sevgisi kanalımda bugün size burslu sınavını kazanan öğrencilerin ne yapacağını anlatacağım. Okulun ne yapacağını anlatacağım. Parayı nasıl çekeceğinizi, kartı nasıl alacağınızı anlatacağım. Evet, artık sınavı kazandınız. Sınavı kazandığınızın dair yazı e-okul sistemine düştü. Artık okulun e-okul sisteminde sizin adınız çıkıyor. Ben bir müdür yardımcısı olarak kendi okulumda kazanan öğrencilerin adını gördüm ve kaydet düğmesine basarak onları e-okula kaydettim. Sonra e-okul özel bilgiler bölümünde burslu öğrenci olarak da yine kaydettim. Ha, okulun yapacağı işlem bu. E-burs modülüne sizin adınız artık düştü. Peki, e, para çekme işi. Para çekme işi yirmi beş Ekim'de olacak. yirmi beş Ekim'den önce burs yatmaz. Ne kadar yatacak? altı yüz altmış beş T L yatacak. Yalnız Ocak ayında güzel bir zam gelecek bursunuza. üç aylık değil, aylık olarak yatacak. Burslu kaz-, sınavı kazanan öğrencim, annen ya da baban ile birlikte kimliklerinizi alarak ilçeniz ya da ilinizdeki P T T şubesine lütfen gidiniz. P T T şubenizden, e, kimliğinizi vererek sizin adınıza hazırlanan, e, banka, e, P T T kartınızı, burs kartınızı, bursluluk çekme kartınızı isteyin. Size zaten, e, verilecektir. Bazen hani gelmedi denilebilir. Daha sonra yine gidin. Yani kesinlikle P T T şubesinden kartınızı alacaksınız. Kartınızı aldınız, kaybettiniz. İlk kaybettiğinizde ücret alınmaz sizden. Ama ikinci kaybettiğinizde kart kaybetme ücreti ödersiniz. P T T kartınızda ücretiniz her ayın yirmi beşinde yatacak. yirmi beşinde gideceksiniz. Paranızı çekeceksiniz. Okulun ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapacağı bir şey yok. Öğrenci ve veli gidecek, e, kartını P T T şubesinden alacak. Kartınızı aldığınız zaman okulunuzun müdür yardımcısına giderek hocam ben kartımı aldım, kartı almıştır şeklinde e-okula işleyin şeklinde müdür yardımcınıza söyleyebilirsiniz. Ben öğrencilerime kartınızı aldığınız zaman yanıma gelin, ben de e-okula işleyeyim diye söyledim. Şu anda benim öğrencilerim daha gitmedi ama bir tanesi yarın gidecek, bir başkası yarından sonra gidecek ve, e, gitmeye yavaş yavaş başladılar.
E, bursluluk sınavı özel okula gitmediğiniz müddetçe sizden alınmaz. Ama özel okula gittiğiniz zaman bursunuz kesilir. Bursunuzu e, lise on iki bitti son aya kadar çekeceksiniz. Mesela lise on iki ne zaman bitti diyelim. Haziran ayında bitti. İşte Haziran ayının yirmi dördün, Haziran, e, Mayıs ayının yirmi dördünde çekeceksiniz. on ikinci sınıf bitti, son ay artık bursluluk paranızı çekmeyeceksiniz. Bursunuz kesilecek. Umarım üniversitede yine burslu bir bölüm kazanırsınız. Üniversitede de biliyorsunuz burslu bölümler mevcut. Burslu sınavını kazanan öğrencilerimi bir, bir kez daha kutluyorum. Ee, yani kanalımda bursunu alamayan, çekemeyen öğrencilerim yoruma yazabilir. Yorumda onlara yol gösterebilirim. Ee, bu seneki burslu sınavına katılacak öğrencilerim de şunu çok iyi bilsinler ki artık Eylül'de yapılacak diye bir şey yok. Belki bu sınav Eylül'de değil Mayıs'ta yapılacak. Yani dolayısıyla sınava çalışmayıp çalışmayıp da son bir ay kala, iki ay kala çalışmayın. Lütfen hemen şimdiden çalışmaya başlayın. Yani her gün e, ajandanıza, ders programınızın olduğu panoya, masanıza, her yere ben burslu sınavını bu sene kazanmak azmindeyim, isteğimdeyim ve kazanacağım şeklinde yazınız. Ne zaman defter açsanız, ne bileyim işte salona girseniz, ders çalışmaya başlarsanız aklınıza hep burslu sınavını kazanmak gelsin. Bu sınavı kazanmak çok soru çözmeyle oluyor. Dolayısıyla çok soru çözen, derslere katılan, devamsızlık yapmayan, bu sınavı kazanmayı çok çok isteyen, yani birazcık kendini sıkan, mücadele eden öğrenciler sınavı kazanıyor, sonra da güle güle burslarını alıyor. En güzeli de paradan çok sınav kazanmak duygusu, sınav kavramı, kazanmak kavramı gerçekten çok müthiş bir şey. Zaten insan hayatında yaşayacağı e, dönüm noktası ve de çok mutlu verici olaylar çok az. Yani bir sınav kazanma da hayatınızda bir dönüm noktası olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burslu sınavına hemen çalışmaya başlayın. Bu sene sınavınız Mayıs'ta olacağını düşünüyorum. Bu sınavı kazanan Öğrenciler gerçekten L G S'yi de kazanıyor. Genelde burslu kazananların L G S'yi de kazandığını ben şahit oluyorum. Bizzat kendim, kendi sınıf okulumda bunları görüyorum. Yani sana bir e, dinamizm katıyor, e, bir çalışma isteği getiriyor, bir kendine güven geliyor ve bu moralle, bu güçle de L G S'yi de kazanıyorsun. Ayrıca sekizinci sınıfa geçen öğrencilerim de sadece L G S'ye çalışmasın, aynı zamanda burslu sınavına da, yani zaten L G S çalışma burslular çalışma anlamı da taşımakta. Demek ki özellikle burslu sınav kazanan öğrencilerim P T T'ye gidecek, P T T'den kartını alacak, annesi ya da babasıyla gidecek, kimlikleriyle ay yirmi beşinde de hesaplarına burs parası yatacak. Kart aldıkları zaman da okula gidip müdür yardımcısına hocam ben kartı aldım, e-okula işler misiniz diyecekler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmim Murat Kaçmaz, branşım sosyal bilgiler, görevim müdür yardımcısı, Milli Eğitim'de çalışıyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum, dinleyicilerimi çok seviyorum ve eğitimime kendimi adadım. Eğitim için yapmayacağım bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere.